Bölücü terör örgütü P K K'ya yönelik iki yüz yirmi dört bini kırsalda, on binden fazlası şehirlerde olmak üzere toplam iki yüz otuz dört bin üzerinde operasyon gerçekleştirdik. Bu operasyonlarda dokuz yüz ellisi ölü, yedi yüz otuz ikisi yaralı veya sağ, altı yüz yetmiş ikisi teslim olmak üzere toplam iki bin üç yüz elli dört teröristi etkisiz hale getirdik. İkna çalışmalarıyla beş yüz otuz teröristi örgütün pençesinden kurtardık. Böylece yurt içi terörist mevcudu dört yüzlü rakamlara kadar geriledi. Sadece son bir buçuk yılda P K K'nın dört yüze yakın eylemini engelledik. on beş Temmuz darbe girişimi başta olmak üzere son dönemde ülkemize ve milletimize yönelik en büyük ihanetlerden birinin faili FETÖ'yle mücadele amacıyla on yedi bin operasyon gerçekleştirdik. DAEŞ ve El-Kaide terör örgütlerine yönelik yurt içinde iki bin altı yüz elli iki operasyon yürüterek altı yüz otuz beş teröristi etkisiz hale getirdik ve beş eylemi engelledik. Uyuşturucu ile mücadele kapsamında son iki yılda toplam üç yüz altmış dört bin üç yüz kırk altı operasyon yürüttük. Düzensiz göçle mücadele çalışmalarımız kapsamında geri gönderme merkezlerinin kapasitesini sekiz bin yüz yirmi dört kişi artışla yirmi bine, sayısını da dokuz ilave ile yirmi sekize çıkardık. Terörden arındırdığımız yerlere gönüllü olarak dönen Suriyeli sayısı dört yüz iki bini aştı.